Bu e, Yunanistan üzerinde işte üsleri var Amerika Birleşik Devletleri'nin. Şimdi Yunanistan'da özel harp dairesi kuruluyor. E, bunların anlamları ne? Biraz da bunu konuşmalıyız. E, bir de e, silahlandırmaya adaları devam ediyor Yunanistan. E, oradan da bir harita hazırladık. Bakacağız hangi adalar söz konusu, nedir, ne değildir. Ama e, Mesut hocamızdan da bir rica edelim İncirlik Üssü'nü.
Estağfurullah.
Buyurun hocam, kalkalım, daha dinamik oluyor dilerseniz.
Piyango bizde mi? Evet.
Siz de harita üzerinde anlatın bize İncirlik Üssü'yle ilgili. İşte kullanıldığı operasyonlar Mete Bey değindi ama siz daha ayrıntı vermek isterseniz dinleyelim.
Teşekkür ediyorum.
Ve siz de şimdi Türkiye'nin kullanması gereken bir kart olduğunu düşünüyor musunuz İncirlik Üssü'nün?
Şimdi,
Şu gelinen noktada.
ah, şimdi e, şöyle bir şey var. Aslında Sayın Cumhurbaşkanı Haziran'a kadar olan gelişmelere göre bakacağız dedi ve bir es çizdi. Yani bundan sonra gerekli adımlar atarız dedi. Tabii bunun iki sebebi de var. Avrupa Birliği ile beraber senkronize hareket eden bir Amerika Birleşik Devletleri var. Öte yandan e, şu var.
Evet.
Geçen hafta burada konuştuk. Kıymetli Büyükelçimiz hep beraber değerlendirme yaptık. Amerika Birleşik Devletleri elindeki son mermiyi sıkmıştır ama kendi kafasını sıktı.
Bu soykırım son mermi miydi A B D'nin elindeki?
Evet, yani soykırım dedi de ne oldu? Türkiye yıkıldı mı yani? Veya biz e, şöyle söyleyeyim, Türkiye'nin siyasetinde bir değişiklik mi oldu? Ha, şunu başarmış olabilirler. H D P'nin bazı kendini bilmez milletvekilleri bu soykırım konusunda e, maalesef hiç de kendisinden bekleneni e, vermedi. E, Türkiye'ye karşı haksız itham var ve bir şekilde Kürt vatandaşlarımızın haklarını savunduğunu söyleyen demokratik olarak bir parti e, aynı zamanda seksen altı milyon Türk vatandaşının Kürdü, Türk'ü hepsini birden soykırımla atamıza ağır bir itham var ve burada kendi seçmenine de e, bir şekilde e, aykırı davranaraktan e, Türkiye sorgulamadı diyor. Türkiye sorgulamıyor değil ki. Türkiye gereğini yapmış. Bu adamları almış Suriye'ye götürmüş, Lübnan'a e, iskan etmiş onları. Hı hı. Ve aradılar. Geçen hafta söyledim. yedi senedir burada e, Ermeni kemiği arıyorlar. Bir tane bulamadılar.
Bir de bir Osmanlı vurgusu da vardı Biden'ın konuşmasında ve o da çok konuşuldu. İstanbul içinde Konstantinopolis dedi, Konstantin dedi.
Orada hocam kendisi rahmetli şeyin söylediği gibi, Ecevit'in söylediği gibi <clears throat> Yunan militanı. Oradaki ismi zaten Baydanopoulos diyorlar şeyde Yunanistan'da ve ben Fahri Yunanlıyım diyor.
Ne diyorlar? Biden, Bidenopoulos.
Baydanopoulos diyorlar. İsmi o yani. Ben demiyorum ki Yunanlar diyor yani. Ee, Amerika'nın seçilmiş başkanı. Amerikan halkına bizim demok demokrasisine şeyimiz var.
Yani anladığım kadarıyla çok beklentileri var Biden'dan.
Ee, e, nasıl onlar bizim demokrasimizi beğenmiyorlar ama biz hürmet ediyoruz yani. Şimdi önce Cumhurbaşkanı Burada hukuken cevabını verdi.
Peki İncirlik?
Gidin kendinizin aynanıza bakın dedi. Yani bu çok ağır bir laf bir devlete. Aynaya baktığın zaman ne görüyorsun? Kızılderili öldürmüş. Vietnam'da üç buçuk milyon insanı napalm bombasıyla yakmış bir millet. Öyle mi? Irak'ta yaptıkları katliamlar ortada. Bunları ben söylemek istemiyorum. Şimdi ben kendi devletime bakıyorum.
Evet.
İncirlik Hava Üssü bizim için ne?
Siz görev yaptınız mı hocam orada?
Şimdi yaptım.
Tamam.
Şimdi ve Genelkurmay Başkanı olarak bu ikili anlaşmalar, S İ anlaşmasında görev aldım. Ama söyleyemeyeceğim gizli şeyler var. Fakat şu var. Bu üssün maksadı burada Soğuk Savaş dönemi içerisinde Sovyetler Birliği'ne karşı bir e, harekat almak. Ama iki taraflı işleyen bir senkronizasyonu var İncirlik Üssü'nün. Bu nedir? İncirlik Hava Üssü'nün karşılığı Norveç'tir. Yani kuzeydeki, evet, kuzey kanattaki Norveç'te güney kanattaki Türkiye'dir.
Norveç.
İki kanattan e, Sovyetler Birliği'ni konuşlandırmak. Ama burada yapılan şey o dönemin içerisindeki en önemli tehdit Sovyetlerin oynadığı oyundu. Game'in içerisinde ne kadar çok füze var. Şimdi Sayın Büyükelçim hatırlayacak, Kruşçev söyle diyor. Siz diyor ne için bizden diyor şey yapıyorsunuz, güç mücadelesi yapıyorsunuz. Biz de diyor pro yapar gibi füze yapıyoruz diyor. Küba'da da, Küba'da söylüyor bunu ondan sonra. E, yani şunu söylemek istiyorlar. Ellerinde kaç tane füze var bunu bilemiyorlar. Ve ne zaman ki U iki uçağı, bu çok ilginç bir uçak. Bizim F yüz dört uçağın aynısı ancak kanatları daha geniş ve altında büyük bir kamera var.
Evet.
Pilot bir bakıyor ki aşağıda yok bu füzeler.
Füzeler yok.
Füzeler yok. Dedikleri kadar da yok ondan sonra. Ve bunu vuramıyorlar. Sebebi de çok çok yüksek irtifadan gitmesi. kırk bir fitin üzerinde gidiyor. O zaman hiçbir SAM bunu vuramıyor. Yani bugünkü S dört yüz veya başka casus uçak ama şöyle sizin yerden attığınız füzeler onu vuramıyor.
Casus uçak mı bu yani hocam?
Diğer uçaklar o irtifaya çıkamıyor. Ancak e, işte o zaman Albay Jerry bir hata yapıyor. bir Mayıs tarihiyle e, Sovyetler e, Kızıl Ordu'yu e, Kızıl Meydan'dan geçirirken o da e, şöyle.
bir Mayıs'ta yıl dönümü.
Evet. E, fakat çok ilginç. E, o zaman e, Sovyetler Amerika ile yakınlaşmak istiyor, detanta girmek istiyor. Fakat Amerikan silah şirketleri istemiyor bunu. Ve Jerry alçalıyor. Kimseye söylemeden. Ve vuruyorlar.
Hmm.
Ondan önce Sovyet Mareşalı geliyor, Kruşçev'e söylüyor. Gene geliyorlar diyor. Küfür ediyordu ona. Hani bazıları bana ithamda bulundular. Onu söylemek istemiyorum.
Yok söyleme.
Ondan sonra ve füze e, gidin vurun diyor. Uçaklar havalanıyor, avcılar Sovyetlerin vuramıyorlar MiG'ler. İşte o sırada alçaldığı esnada çok yakın bir yerde Moskova hava sahasında e, vuruluyor. Ve bütün düşüyor uçak. E, bütün düştükten sonra da casus olacak, yakalanacak, paraşüte atlayacak.
Allah.
Ve Albay Jerry e, bir takasla bir Sovyet e, e, şeyinin istihbarat ajanının verilmesiyle Amerika'ya geri verilecek.
Burada bir ek yapalım.
Tabii.
Ee, Albay, Albay Jeffrey E, Hava Kuvvetleri adına uçmuyor.
Yapalım.
Ne, kim adına uçak?
Uçak C I A tarafından gönderilen bir uçak. Yani O iki <coughs> görevi aslında bir casusluk faaliyeti.
Aslında ama bir de alçalmasına da gerek yok anladığım kadarıyla.
Yani efendim?
Alçalmasına da gerek yok anladığım kadarıyla.
O, o işte onu söyleyeceğim şimdi.
Bir soru işareti herhalde orası.
Ee, şimdi e, rütbesi falan da tabii albay ama dediği gibi C I A ajanı ve orada casusluktan suçlanıyor şeyde, Sovyetler Birliği'nde. Sovyet e, hava sahasında casusluktan suçlanıyor. Fakat kendisi e, kahraman olarak madalya veriliyor falan. Buraya kadar güzel. Sonra bir televizyon şirketinin helikopter pilotluğu yapıyor. Fakat helikopter düşüyor, Albay Jerry yok. Ee, yani acaba Amerikalılar mı e, Albay Jerry'yi cezalandırdı?
Hmm. Karışık. Karanlık birazcık.
Bu Amerikalıların vereceği bir cevap.
Peki.
Hain miydi değil miydi onu bilemiyoruz.
Bilemeyiz.
Ha şimdi gelelim misyonu bize ne? Burayı kapatalım mı kapatmayalım. Şimdi İncirlik'in e, yaklaşık otuz kırk kilometre denize şeysi. Bütün Akdeniz'i kontrol edebilir harekat alanı olarak ve e, yakın dönem içerisinde Sovyetlerin çekindiği bir hava üssü. Tabii e, bir başka görevi de buradaki uçakların e, taşıdıkları yük. Taşıdıkları yük, biz ona kuzu diyoruz. E, yaklaşık altmış tane B bir sınıfı e, şey var.
Kuzu.
B altmış birin bir iki modeli var. Yani nükleer silah var. NATO'nun e, taktik olarak e, halihazırda tuttuğu altı ülkelerden bir tanesidir Türkiye.
E, nükleer başlıklı silah var, doğru.
Taktik bombalar var. Tabii bunlar gerginlik anında bizim e, Balıkesir, Mürtet, e, Malatya üslerine dağıtılacak. E, Eskişehir dahil oraya verilecek ve orada Q R dediğimiz atom bombasının saklandığı depolar var. Fakat e, bu yetmiş dörtten sonraki S Y Anlaşması ile hepsi İncirlik'e toplandı. E, böyle bir şey var. E, çünkü yazılım gerekiyor. Başka şeyler de var. Burada o halihazırda ta- taktik silahlar duruyor. Bu bakımdan asıl NATO'nun Güney kanadındaki önemi bu İncirlik. Peki Mete Hoca'nın anlattıklarından yola çıkacak olursak İncirlik'in önemi azaldı mı? Hayır, azalmadı. Birinci bu. Ancak Amerika'nın elindeki e, kartlar çoğaldı.
Ne çoğaldı hocam? Ne, neresi var?
Birincisi bu Condoleezza Rice'ın, Rice pilav demek miydi? Evet. Ee, Bayan Condoleezza Rice şöyle diyordu, pilav mı? Pardon. Şimdi e, orada diyor ki bundan sonra en çok sizi seviyoruz diyor Romanyalıları.
Romanya'ya.
Yes, why? E, çünkü diyor eğer Türkiye hava sahasını açmazsa biz sizden havalanacağız.
Niye?
İran'ı vuracağız falan. Ama oraya füzeler kondu. Yani bizdeki radar bir vuruş yeteneği yok. Şimdi şeyi kapatalım diyoruz ya.
Kürecik.
Malatya Küreci'yi.
Küreci.
Sadece o e, yakalıyor. Kuvvetli bir radar bize de yarıyor şu anda işimize. Ama Sayın Cumhurbaşkanımız o zaman başbakandı. Tetik bende değildi. Tetik nerede? Almanya'da. Ona da emir veren şey Amerika.
Kürecik. Amerika.
Ve e, yani Bulgaristan, Romanya ve e, bir defa Balkanlara yerleşti. Buraya çok önemli üsler kurdu. Bunlardan bir tanesi
Bulgaristan, Romanya, Yunanistan'daki üslerini sayabiliyor muyuz?
elbette orada on beş tane üssü var.
Orada bu e, hani e, hava lojistiği bakımından en önemlisi Girit mi, Larissa mı?
Girit, Girit, Girit ve e, e, Larissa ve diğer üsler, e, oradaki üsler. E, başka bir husus var. E, bu Macaristan'a yerleşti. Casar Hava Üssü'ne yerleşti. Bu üslerde gittim, görev yaptım ben. NATO'da subayken gördüm on bin üssü var, askeri var orada. Şimdi bir başka husus, doksan birden sonra yerleştiği Irak var, Suriye var, Kuveyt, Birleşik Arap Emirlikleri, Katar, yani Körfez'e de yerleşti. Bu itibarla bakıldığında Körfez bölgesi Balkanlara yerleşmiş durumda.
Balkanlar.
Orta Asya'da bir tek İran'da e, üssü yok. Ha, şimdi bu dönemde yalnız şu var. E, zaman zaman Amerikan Savunma Bakanları Türkiye'yi naziri için önce Irak'a gidip hatta Erbil'e gidip burada bir takım işte görüşmeler yapıp Hı. Barzani ile, ama ne zaman ki kaldığı otel bombalandı hemen İncirlik'e kaçtı gece. Çünkü uyuyamıyor. Orada Mehmetçik bekliyor onu. Mehmetçik asker. Mert Mehmetçik. <clears throat> Bütün dünyayı dolaşsınlar bulsunlar bakayım Mehmetçik gibi kahraman bir asker bulabiliyorlar mı? Ne dedi General MacArthur? Ben buradan Biden'a söylüyorum. Biden, can you hear me? Ne dedi senin General MacArthur'un? Türk Tugayı'na imkansız yok dedi. Türk'ten daha büyük asker yok dedi. Yani General MacArthur dedi ki Avrupa'nın güvenliğini Türk askeri sağlıyor dedi. Hadi aradan geçti yetmiş sene. Öyle mi? Ne dedi şey NATO Genel Sekreteri?
Stoltenberg de aynı şeyi söyledi. Ne dedi?
Üç tane adam kullanıyor, kurtarıyor.
Avrupa'nın güvenliği Türkiye sayesinde diyor.
Amerika, İngiltere, Türkiye koruyor dedi Avrupa'yı. Ha şimdi sen bunları bırak.
Doğru.
Ondan sonra e, bize Türkiye sen onları vurdun, bunları yaptın. Ben Osmanlı'yı, Konstantinopol. Sen Amerikan devlet başkanısın. Bilmiyor musun buranın adını Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin payitahtlarından İstanbul olduğunu?
Bilmiyor olamaz herhalde.
Ya Bismillah Allah ya. Bilmiyorum yani galiba o zaman ben Putin'e diyorum.
Bilmiyor olamaz herhalde.
Zaman zaman aklında bir şeyler oluyor galiba. Yani akli bali olan bu lafı söylemez.
Sağlık mı diliyorsunuz siz de?
Akli bali hukuken çok açık yani.
Biden'a sağlık mı diliyorsunuz siz de Putin gibi?
Allah ya Rabbil Alemin ne varsa versin. Şimdi burada gelelim asıl mesele U iki uçakları da Amerikan bombardıman uçakları ve burada tabii Q R dediğimiz e, bombanın saklandığı yükler var ve sarp sığınakları var.
Tamam.
Amerika işte bizimle sertleşince bir takım personelini buradan geri çekti. Malumunuz olduğu üzere.
Ne zaman?
E, Türkiye'de bu gerginlikler başladıktan sonra bunları azalttı e, personel sayısını ve uçak sayısı da azaldı.
Hatırlatalım.
Neden? Bu söylediğim sebeplerden dolayı.
Ancak benim burada söylediğim yakın dönemde İran'la olan çekilmeler, hocanın anlattığı gibi Afganistan harekatları hepsi var. Bir de bir şey daha var.
E, hocam oraya geçmeden şimdi bu, bu İncirlik üssü e, A B D'nin işte Irak operasyonunda, Afganistan operasyonunda lojistik destek olarak kullanıldı. Doğru mu ifade ediyoruz?
Elbette, elbette.
Başka bu e, etkin olduğu zamanlar ve dilimler, onları da hatırlatalım izleyicilerimize.
doksan bir Savaşı'nda, doksan bir Savaşı ve iki bin üç.
Şimdi peki başka ülkelerde kullanıyor mu burayı? Yani NATO diyoruz ya, onu da izah edelim.
Evet, başka Katar, Katar var, diğer İngiltere var. E, buradaki tatbikatlarda geç. Ayrıca NATO uçakları burada cross yapıyorlar. Yani gelip buradan.
İşte evet.
Amerika'nın bir ke şey yaptığı, yani İncirliğe düşündüğü yer İngiliz Akrotiri üssü. Yani buradaki iki İngiliz üssünde e, gerek doksan bir Savaşı'nda gerekse Libya harekatlarında burayı da kullandılar. Yani bu şu demek, Türkiye yardım vermezse buradan biz bunu yapacağız.
Hmm.
Biraz sonra konuşacağız.
Ya alternatifi bu mu yani?
Şu anda onu düşünen Girit, belki Rodos ve e, Güney Kıbrıs Rum yönetimi.
Güney Kıbrıs Rum
Yani İngiltere'nin aslında Avrupa Birliği'nden çıkma sebeplerinden bir tanesi de bu.
ne
Avrupa Birliği'nden ayrı olarak kendisinin Kıbrıs'taki politikasını devam ettirmek ve üslerin varlığını korumak.
sürdürüyor?
Bunda tabii Amerika ile ortak hareket ediyor. A B burada e, ikinci planda kalıyor. Çünkü baş edemiyor Amerika. Şimdi gelelim, acaba biz kapatalım mı kapatmayalım meselesinde.
Evet.
Şimdi bakalım. Yaklaşık e, e, sorti sayısının yüzde beşini yapmıştır. Birinci doksan bir Savaşı'ndaki e, yüzde beşini yaptı.
Yüzde beşini buradan İncirlik üssünden yaptı.
E, neden? Diğer söylediğim üslerden bunu yaptı. Hı hı. Artı İngiltere'den, Diego Garcia'dan yaptı. E, buradan havadan yak, birinci harekatta. Fakat birinci harekattan sonra önemi şöyle arttı. Kuzey Irak'ta altı yüz seksen altı sayıda Birleşmiş Milletler kararını seksen sekizde bilecek Sayın e, e, Büyükelçimiz. Bu kararlarda olmasına rağmen bir ülke ilk defa havadan bölündü. Provide Comfort'la, yani çekiç güçle buradaki uçaklar buradan kalkıp e, Irak'ta vurdular. Sen buraya geçmeyeceksin ve oradan da e, şeyin Saddam'a karşı gelenleri hepsini birden yukarı çektiler. Size bir sözümüz var dediler. Bakın biz İsrail'e devlet kurduk. Size de bağımsız Kürdistan devletini kuracağız. Ve altı yüz elli bin peşmerge aç sefil buraya geldi. Onlarla ekmeğimizi paylaştık. Bizim Mehmet'in yemediğini onlara verdik. Ve sonunda onlar aslında Türkiye kurtardı. Fakat burada daha sonra Türk Hava Kuvvetleri ta- tayyare vermek suretiyle onlarla beraber uçmaya başladık. Yani kendi başlarına hareket edemediler. Tabii bu Amerika'nın işine gelmedi çok fazla.
Gelmedi.
E, lakin sonunda Provide Comfort kaldırıldı ve kaç defa kaldırmak istediysek bizi aynı bu şekilde Mete'nin dediği gibi ambargolarla bizi tehdit ettiler. Yok siz başka silah kullanıyorsunuz, e, işte P K K'ya karşı aşırı güç kullanıyorsunuz diye bizi sürekli İncirlik'i kapatmayalım diye, daha doğrusu Provide'ı bu şekilde bizi şantaj yapmış.
Başka argümanlar, suçlamalar getirdiler.
Evet. Sonunda ikinci Körfez Savaşı'ndan sonra oradan çekildiler. <laughs> Ya şimdi burada bir, bir Türkiye her şeye rağmen bin dokuz yüz doksan bir Körfez Savaşı'nda bize Musul Kerkük e, girin burası sizin olacak denmesine rağmen o zamanki Genelkurmay Başkanı bunu kabul etmedi ve e, görevden istifa etti malumunuz olduğu üzere ve çok doğru bir şeydi. Çünkü Atatürk varken bize Musul Kerkük'ü vermeyen Batı bunu verir mi? Tam tersine planlar ortaya çıktı. Burada defakto bir devleti Akdeniz'e çıkarmak olduğu bu son doksan bir savaşından bu tarafa ortaya çıkmıştı. Peki üssü kapatalım mı? Üs bir günde kapatılır. Amerikalıları da deriz kardeşim kaç tane? beş bin asker var. Pılınızı pırtınızı toplayın. Bitti askerlik burada. Müttefiklik yok. Ama slide by slide diye bir şey var. Dilim dilim. Nasıl onlar bize yapıyorsa biz de step by step yapacağız. Yani bakalım Haziran'a kadar ne olacak, ne göreceğiz?
Nasıl yani?
Yani bugün e, Pentagon diyor Amerika bizim, Türkiye bizim müttefikimizdir.
Daha ne görebiliriz?
Bunu dinleye dinleye artık ne, ne oldu yani?
Yani daha ne görebiliriz hocam? Şimdi bir de birazdan konuşacağız.
Hocam söylediğim açık, açık ve net.
Ee, şu anlamda yani diyalog kanallarını açtık, gelin S dört yüz ile ilgili çözüm arayalım dese, dese Amerika Birleşik Devletleri, bu Türkiye için e, olumlu bir adım.
Bakın Türkiye bunu kabul etti. Dedi ki Cumhurbaşkanı bize garanti edin.
E, at
Verin füzeleri.
Tamam.
Biz S dört yüzün icabına bakalım. Ama buyurun.
Yani yok, şunu anlamaya çalışıyorum. Yani Amerika Birleşik Devletleri hangi adımı atarsa bu Türkiye'nin olumlu karşılayacağı bir şey olacak. Somutta ne konuşabiliriz yani? Ya da hangi adımı atarsa tamam artık ya dilim dilim dediğimiz noktaya geldik, o zaman İncirlik Hava Üssü'nü düşünelim diyeceğiz belki.
Şimdi orayı söyleyeceğim. Ee, bakalım karşı taraf ne yapacak? Biz de hazırlıklarımızı yapıp gideceğiz. Masada konuşacağız onlarla. Ee, önce bizim uçaklarımızı versinler bakalım. Neden? Biraz sonra anlatacağız. Yunanistan'la bir kere nasıl?
Oradan geri adım olur mu hocam yani? F otuz beşte geri adım olur mu? Çünkü bildirimde de bulundular.
Ya F otuz beş olmaz, başka teyyare versin bize. Bizim iki buçuk milyar paramız içeride duruyor.
Başka?
F on altı versin, başka şey versin. Ee, veya bizim alacağımıza karışmasın. Şimdi ne diyor? S dört yüz alırsan veya ikinci parti veya Rus'tan başka silah alırsan CAATSA yaptırma. Yani şunu söylemek istiyor. Ee, bu e, Sayın yeni Dışişleri Bakanı Blinken Kın diyor ki e, şunu söylüyor. E, siz diyor S dört yüz ya başka silah almayın. Bu Amerika'yı tehdit ediyor. <laughs> Ya şimdi ben Blinken'a soruyorum buradan. Böyle enenen, buradan Ankara'dan ateş ettik. Tırırt gidiyor bizim füze. Balestik kıtalar arası. Üçünde de atom bombası var. Washington'dan içeri girdi. Civciv misin kardeşim sen ya? Bu bir hava savunma füzesi. Yunanistan'a niye söylemiyorsun bunu? Diğer e, Slovakya'da var. Hepsinde var bunlardan. Ha, nasıl biz Amerikalılarla Amerikalıları mı vuracağız bu füzeyle? O zaman ha, Savunma Bakanı'nın dediğine geliyor.
Yani bu bir çifte standart ve biz bunu çok uzun zamandır konuşuyoruz tabii.
Acaba bize karşı bir taarruzi planları mı var? Ha, bir başka şey var peki. Başka Rus silahı almayacaksın. İyi kardeşim, benim uçaklarım eskidi. Ver uçak, yok. Ver uçak savar, yok. Nereden alacağım ben? Başkasından da aldırtmıyor. Onları da tehdit ediyor. Avrupa Birliği üyelerini vermeyin Türkiye'ye silah. Yani bizi ambargo ile tehdit ediyor.
Peki o zaman şunu sorayım hocam. Yok şunu tamam.
Ben F on altı ile,
Ambargo tehdit mi ediyor yoksa ambargo uyguluyor mu zaten?
Ha, uyguluyor mu?
Uyguluyor zaten.
bak şimdi onun ötesindeki ikinci ambargo şu.
Hayır bir de
Yedek parçayı kesecek bize. Aynı yetmiş dörtte yaptığı gibi. Şimdi
O ne demek hocam? Yani keserse ne olur? Ne demek bu?
şimdi kesersen söyleyeyim ben Hava Kuvvetleri mensubu olarak. yüz uçağımız vardı. T otuz üç benim kendi filomuzda. Ee, yaklaşık yüz tane de T otuz yedimiz vardı. dört uçak uçurabildik. Biz buna cannibalization diyoruz. Yamyamlık. üç yüz yirmi birden al, beş yüz kırk dört numaralı uçağa kanat tak. Ötekinden kuyruk al, motor tak, yedek parça tak.
Öyle toplama gibi yani.
Ha, demek ki burada e, istedikleri şey bizim iki yüz elli F on altımızda kalan dört tane, kırk tane, elli tane F dördü yerde bırakmak. Yerde bırakınca ne olacak? Bugün olduğu gibi Irak'ta ne yaptı? Sinsi bir şekilde P K K sızmaya kalktı. Bizim kartallar çöküverdi kafasına. Pençeler, kartallar kafalarını koparıverdik. Burada başka şey var. F E T Ö'nün söylediği çok önemli bir tehdit var. Bunu Türk milletiyle paylaşalım. kırk bin silahın içerisinde modern silahlar var. Bunların içerisinde tank savar var, uçak savar ve İHA'lar var.
Y P G'ye verdikleri.
Silahlı İHA var. P K K'ya veriyorlar bunları. Son harekatlarda bunları kullanırlar. Hani P K K'nın eline geçmeyecekti bu silahlar? Burada asıl liar, yalancı olan ve, ve müttefikliğe uymayan Amerika Birleşik Devletleri.
Yani biz
Yani şunu söylüyor. Bizi bunları görmeyin kardeş. Bunu da görmeyin. Ee, başka FETÖ'yü de görmeyin. Ne göreceğiz başka? Burnumuza mı sokacaksın yani? Bakın geçen hafta buradan Amerika şey Meis'ten çıkış yaptı F on altısı Rus'un, şey Yunan'ın.
neresi?
Bu ne demek istiyor? Gel ben burada uçuyorum, sıkısa vur beni diyor.
Provoke ediyor. Provoke ediyor. Değil mi yani?
Ha, şimdi biz bir tane onun uçağını indirirsek de bu sefer bak Türkiye NATO uçağını vurdu.
Bu arada Meis Kaş'ın hemen karşısında ne kadar mesafe?
Ha şimdi e, kaşını gözünü biz patlatacağız, onu da ne zaman patlatacağız bilemiyoruz.
Çok az e, bir mesafede yakın bir ada.
Türk milletinin burasına geliyor yani. Ha, şimdi biz beyaz sayfa açalım diyoruz. Gel Amerika, beyaz sayfa açalım. Avrupa Birliği açalım.
Peki.
Ha, demek ki burada bir art niyet var. O halde çok değil. Mayıs'tan sonra Haziran geliyor. Hani James şeyi söylediği gibi kıştan sonra yaz gelir. Ha, şimdi bu durumda Türkiye her bir tanesinin en ince detayını hazırladı. Sanmasın ki Amerikalılar, Türkler tavşan. Biz
Yani Türkiye atacağı adımların her birini en ince ayrıntısına kadar planladı diyorsunuz.
planlarımız var tabii. Ha, şimdi burada Sayın Cumhurbaşkanı söyledi. Bakalım siz ne yapacaksınız arkadaş? Ha, ama başka planlarımızın olduğunda ben buradan söyleyebilirim. Şimdi bu kadarlık yeter.
Yeter.
Ha, şu var. İncirlik hava üssünü kapatmak, kapatmamak, bunun maliyet hesabı yapılır. Artısı eksisi nedir? Çok kolay. Ben biliyorum. E, yetmiş dörtte kapattırdık. Çıkın buradan dedik. Bir tanesi kalmadı. Ha, ama yetmiş dörtte bugünkü Amerika'nın
Çok örtüştürüyorum ben dedi Mete Bey ama.
ha, avantajlı olduğu yerleri var, dezavantajlı olduğu yerleri var.
Hı.
Nedir dezavantaj? Bilmedikleri, kafalarının basmadığı şey, Amerikalı müttefiklerimize söylüyorum ben. Türkiye bin dokuz yüz ellilerde veya ben komutanlarımla gidip onlarla S E anlaşmasıyla Yeni silah aldığımızda yeni değil, ikinci el silah alan Türkiye değil. Türkiye kendi uçağını, kendi gemisini, denizaltısını füze yapabilen bir ülke. İnşallah biz bir milli muharebe uçağını da yaparız.
İnşallah.
Ve ben bir Türk Hava Kuvvetleri mensubu olaraktan, bir öğretmen olarak da, o aslan pilotları yetiştiren bir hoca olarak da inşallah Allah benim güzel gözlerime o pilotların kendi uçağımızda uçtuğu günleri gösterecek. Oradan da Johnny'lere böyle yapacağız. Joe, ne haber, how are you? Bakalım o zaman göreceğiz o günleri.
<laughs> Peki inşallah hocam.
Hadi bakalım.